Merhaba arkadaşlar, bugün Bloody A dört Tech'ten yani B üç yüz on sekiz klavyesini inceliyoruz. Öncelikle kutu açılışını yapalım.
Ya da kutu açılışından önce arkasındaki özellikleri falan kutunun bakalım.
Aynen, kısaca bir özelliklerden bahsedelim. En son kutu açılışımıza geçeriz. Böyle yakınlaştırırsak.
Yakınlaştırma özellikleri görüyorsun.
Ee, sıfır nokta iki milisaniye gecikme süresini bayağı bir düşürmüşler. Infrared teknolojisiyle beraber. Dünyanın en hızlı tepkime süresini.
Tepkime süresini veren klavye olarak bayağı iddialı.
Aynen, sıfır gecikme vesaire. Evet, ne bileyim şurada yazan evet, toz, e, toz koruması, bir, bir buçuk milisa-, milimetrelik actuation şey, hmm, neydi? Uygulama şeyi, mesafesi gibi bir şey var.
Ne?
Çok kısa yani şeyleri.
Ee, ne diyor burada? Ha, bunu şey yap.
Mesela şey, infraredle metal, e, şeylerin, switchlerin farkını göster yazmış burada. otuz milisaniye daha hızlı normal switchlerden. E,
Tabii doğal olarak bunda infrared kullanılıyor ki yazmış.
aynen ama sadece infrared şu gördüğünüz turuncu tuşlarda.
sekiz tuş. Aynen.
Yani o tuşlarda ama bütün oyuncular için yeterli yani.
üç yüz on dört modelinde üç yüz on dört değil mi? üç yüz on altı mıydı?
O, üç yüz on dört modeli bundan makyajsız gibi daha çok. Onda sadece V A S D.
Aynen, V A S D var. Bu sefer MOBA oyuncularını da düşünmüşler. Diğer tuşları da eklemişler.
Aynen.
Güzel olmuş bence.
Güzel olmuş.
Ne demiş? Diğer, e, şeylere göre yüzde otuz daha hızlı demiş herhalde. E, tepkime süresini yine vermiş. Ha, mekanik tuşların tepkime süresini vermiş.
Aynen, mekanik tuşları bunlar.
Double click yok demiş. Yani tuşa tek basınca çift şey yapmıyor falan filan. Bazı, benim şu anda eski klavyemde var o. Olmaya başladı yani, artık ölmeye başladı. Ee, çift su kanalı koruması koymuşlar. Yani iki kat koruma diyeyim. sekiz tuşunda silikon, silikon kaplama. Ee, tuşları L E D'den ziyade sanırsam neon gibi göstermiş burada ama.
Evet. Neon parlaklığında L E D'lerden bahsediyor daha çok.
Yani yüksek. Ee, oyun modu demiş. İşte F N F sekizde geçiliyor. Ee, şeyinden bahsetmiş. Uygulamasından bahsetmiş.
Uygulama makrosunda mesela. Onları zaten detaylı inceleyeceğiz.
Makro. Yani şimdi açalım kutuyu.
Evet, şimdi açılışa geçelim.
Kutu açılışında açalım. İki tane koymuşlar. Başka var mı? Başka yok.
Başka yok, çek.
Bana düşecek.
Sakin.
Heh, şurada.
Ha, oradan çek aynen.
Ah, falan.
Evet, kutu <laughs> içeriği fazla bir şey yok gibi ama.
Kutusunda, e, içeriğinde hiçbir şey yok. Çok güzel.
İçi boş mu?
Ne bu?
Boş.
Boş bu. Kablo falan koymaları lazım.
Yapalım. <laughs> Uçamamış.
Kabloları buraya koymuşlar. Kablo şurada.
Heh.
Ha, şurada şey alalım.
Bunları ben göstereyim şöyle.
Zaten şuna bakayım neymiş bu.
Çabuk şey bilmem ne. C D falan da yok değil mi? Direkt internetten mi indiriyoruz?
Yok, internetten indireceğiz bunu. Benim diğer mouse'da da öyle ya.
Ya, Bloody'nin klasiği.
Aynen. Ve burada garantisi vermiş.
Zaten C D ROM kullanan kaldı mı ya D V D, C D?
Yok. Burada garanti. Aa, üç yüz on dördün resmini koymuşlar. Çok güzel. O da bir detay tabi.
<laughs> Daha yeni olduğunu hissettiriyor. <laughs>
Aynen. Garantisi olduğunu bilmiyordum. Güzel, garantisi de varmış. Kullanırız. Atmayalım bunları köşeye bir yere.
Şöyle dursun şöyle. Evet, şöyle kutuyu çok <laughs> çok kaliteli bir kutu yapmışlar Allah için.
Kutu çok çok zengin bir kutu içeriği var, evet. Aynen. Poşet.
Şöyle açmadan şöyle bir kablosunu bir gösterelim.
Ha.
Kablosu klasik.
Klasik A dört Tech Bloody.
Aynen. Yani örgülü şey.
Bloody de vardır örgülü. Gayet sağlam. Ben e, kaç? Sen mouse alalı kaç? iki sene mi oldu?
Yani iki sene oldu.
iki sene oldu. Ben iki senedir bu mouse, yani mouse'um da aynı şekilde Bloody. Bu kabloyu kullanıyorum. Hiçbir sıkıntısı yok. Bazı yerlerinde sadece şey oldu ama yok, hiç bükülme sıkıntısı görmedim.
Hafif bükülmelerden şey oluyor. Ben şey beklerdim ama. Altın.
Altın uç. Ha.
Altın uç beklerdim.
Ama ona göre fiyat artıyor.
Yani benim seksen liralık klavyede altın uç var.
Ha, doğru, o da olabilir.
<laughs> Ki şu uç da şu kadar. Benim parmağım kadar şöyle bir uç koymuşlar. Bilmiyorum, biraz daha iyi olabilir ama çok da dert değil yani.
Evet, doğru, mantıklı. Evet. Şimdi şunu şuradan içeri atacağız herhalde. İçeri sok.
Aynen.
Tamam.
Çek baba. Ben çekeyim. Sen tut.
Sanki bir daha kullanacağım bunu, anasını satayım. Al şunu ya. Heh. Güzel. Heh, evet. Klavye bu.
Şöyle bir dakika, şöyle bir şov yapalım. Şuradan şöyle.
Uuu. Buraya müzik ekleriz falan. Sesleri keseriz.
<laughs>
Ee, şimdi şey yaparsak ufaktan başlayalım işte.
Biraz hissiyatlara başlayabiliriz.
Bu <clears throat> şimdi herkes herkes değil, genelde videolarda çoğunlukla söylüyorlar. Bu ses açma kapama falan değil, sadece Bloody logosu var orada. Ya, e, bağlayınca çıkıyor.
Bir işlevi yok yani.
Bir işlevi yok. Şurası ne işe yarıyor diye bilmiyorum açıkçası.
Biraz düşündük ama biz oranın amacını anlayamadık şu kısmı.
Ben şey düşündüm. Fare şeyidir diye düşündüm de solak mıyız ama?
Solak mıyız ya? <laughs>
Neyse, ters çevirirsek altında da su kanalları var.
Altta su kanalları var işte şuralarda.
Bunlar çekilmiş ha. Yanlı falan.
Vay.
Geldi hep buradan çıkıyor ya.
Aynen, genelde paralel olur.
<clears throat> Bu bunları kapattığımız zaman kaymasın diye şu kauçuk ayakları var.
Yan olmuş, ilginç olmuş. Bak evet, o güzel bir detay. Her şeyde olmuyor.
Bunları açtığımız zaman da bunların kendi kauçuk ayakları var.
Onlar da var. Güzel ses yapmıyor.
Açık dursun şimdilik.
Aynen şöyle güzel.
Kayma çok fazla yok.
Jelatinleri çıkarıyorum. Bak sen mi çıkaracaksın?
Jelatinleri fark etmez. Şunu çıkartmayacağım da şunu çıkartırım.
Onu çıkar ya. Güzel olmamış. Güzel yapıştıramamışlar zaten.
Gel kap kapat. Araya, direkt araya toz soktum. Çok iyiyim, evet, neyse. Ee, şuradaki L G'inde yani bilek koyma yerinde şey var. Ne derler? Pad var. Bir değişik yüzey.
Evet, böyle daha yumuşak gözüküyordu görüntü olarak ama.
Daha aynen. Daha yumuşak görünüyordu ama hafif plastiğe yakın sanki.
Evet, yani ben de şaşırdım.
Ben de bir, bir kauçuk bir şey bekliyordum ama
Aynen öyle, böyle silikonumsu bir his bekledim ama.
hani bir süre sonra elini kaldırdığın zaman burada noktacıklar belirecek falan. Yüksek bir ihtimal.
Neyse, o atış hissiyatı çok güzel lan. Benim laptoptan güzel.
Ben daha deneyemedim. Oo, güzel.
Güzelmiş.
Bak mekanik.
Şimdi
Sesi geliyor musunuz?
bunlar mekaniğin sesi. Bu da normal şeyin sesi.
Ama güzel sessiz mekanik ya. Tam sevdiğimiz.
Tam istediğim gibi yani abi nazar işitmeyeceğim. Tuşların şeyi çok güzel. Şu e, silikonu çok hoşuma gitti açıkçası.
Ya bilmiyorum, doğru olabilir.
E, makro tuşları hmm, sekiz tane. Pıt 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 pıt. Ha, şeyi söyleyeyim. Bu e, klavyeyi almamın sebebi aslında açıkçası başka bir klavye alacağım. Aha, şurası ne? Ya, bu da parçalanmış. Çok güzel. Sen de çık.
Oo, güzel oldu.
Güzel oldu, evet.
Görüntü güzel oldu.
At gitsin. <clears throat> He, bunu almamın sebebi şimdi açıkçası e, M M O R P G oyunu oynarken çok fazla skill olduğu zaman F'lere falan yürümeyi sevmiyorum. Ama e, el yani elimle ya da küçük parmağımla dört beş şu taraftan göster. dört beşi kullanabilirim. Buradan altı yedi sekize ben biz dedik bak sekize gider gitmez ama sekize kadar gidiyor şuradan. Şuraya çek.
Aynen, parmak yetiyor.
Şuradan sekize kadar gitmez diye düşünüyorum ama sekize kadar gidiyor. dokuzu zorlamaya gerek yok. dokuzu da biraz elini kaydırırsan çok rahat alıyor. Hoşuma gitti yani. Tuşların şey yapmışlar. Ee, hani kare seninki bilmiyorum. Nerede seninki? Seninki yok. Seninkini arkaya attık.
Tut sen, ben getireyim. Bakalım.
Bilgisayara bağladık. Aa, değişen hiçbir şey yok. Var var. Değişen var. Birinci kademesi var. İkinci kademesi var. Üçüncü kademesi var. Şu an gündüz olduğu için pek şeyi yok.
Çok fazla şey yapmıyor da. Şöyle bak.
Ee, belli olmuyor. Gerçi belli olmuyor ne? Daha neyi belli olsun?
Belli oluyor işte. Ya yaldır yaldır pavyon gibi de olmasına gerek yok yani.
Gece yaldır yaldır olur ama söyleyeyim sana.
Aynen.
Yasa ışık şey yani tuşların altında yok. Tüm klavyenin altında var. O güzel.
Evet, garip. Aynen.
Şöyle bir rengi, şey az önceki bir rengi, iki rengi, üç rengi. Üç renk yani bir yeşil, iki mavi, üç turkuaz gibi bir şey.
Kutunun üzerinde sekiz light falan yazıyor. sekiz light falan yazıyor.
sekiz aynen ama herhalde şunları mı kastediyor artık çözemedik yani kime olay yaptığını.
Çözemedik. Yani üç renkmiş ki ya.
Hepsinin kademesi bu işte. iki, üç, on takılıyor. Oo. Ha, tuşların hassasiyetine gelirsek ya az önce basmadım açıkçası şimdi şurada yani bastım da çok şey yapamadım. Bunlarda şey yok. Yani ya da ilk defa mekanik kullanıyorum diye mi tüm, tüm mekaniklerden mi böyle falan filan diyeceğim de çok güzel bir tuş şeyi var, tepkimesi var, hissiyatı var.
Hmm. Infra hissiyatı var böyle.
Bunlar normal zaten. Ama bunların da yazılışı güzel. Burada F N F sekiz şey var. Ee, şurada gaming modu aktif ediyor. Tam sen şey.
Edelim.
Hep basıyoruz. Böyle kırmızı yanıyor. Güzel bence, hoşuma gitti. Şöyle şuradan P script neydi? Pardon. Bu yanlışına bastım kanka.
Ne yaptın?
Şuna basacaktım.
Şu da açık olsun. Dur şunu da aç.
Işıklar net yani, güzel.
Şunu da aç. Yani böyle parlıyor yaldır yaldır. Şurası güzel, hoşuma gitti.
Burası iyi, hoş.
Başka yani söyleyecek ne var klavye için?
Hoş dedik.
Uzun kullanımı olursa uzun kullanımı da
Yani ilerleyen şeylerde sıkıntı olur mu vesaire.
çeker atarız. Şurada zaten şey var. Bakayım, hala o kadar mı artıyordu orayı? O kadar.
Daha yok mu?
Daha yok mu?
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Hani bir istiyor insan daha fazlasını ama yeşili benim bilgisayarla uyumlu, canlı aynen.
Daha bir şey canlı gibi. Yani bilgisayar monster olunca.
Ne yapacak bir şey yok.
<laughs>
beş altı beş tane. Böyle güzel yani, hissiyatı falan çok hoşuma gitti. Yani genellikle alanın da hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Bu
Burada şeyler var. Ses açma kapama tuşu, yani ses artırma.
yani multimedya tuşları dediğimiz olaylar.
Make me wanna talk back, talk back to you. Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill.